Ne oldu abi?
Pusuya düştük.
Pusu mu? Ne oluyor orada Selin?
Sıkın lan sıkın, acımayın.
Karaçamlı Kavşağı'nda saldırıya uğradık. Acil destek bekliyoruz. Tekrar ediyorum, Karaçamlı Kavşağı'nda saldırıya uğradık. Yakındaki ekipleri desteğe çağırıyoruz, tamam.
Aşağılık herifler hiç beklemediğimiz yerden vurdular.
Tamam, dediği yer çok uzak değil, yetişebiliriz.
Bas kardeşim, bas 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 çabuk.
Baş üstüne.
Selin dayanın, geliyoruz. Selin dayanın.
Efendi gibi ölün lan, bizi uğraştırmayın.
Senin kaç şarjörün var?
İki. Biri bitti bile.
Benim de. Bu kadar mermiyle çatışmaya girilmez. Bizimkiler gelene kadar oyalayacağız.
Ben ne olacağım?
Sen kafanı çıkarmadan bekleyeceksin.
İlhan, bak şakası yok bu işin. Sakın ayrılma buradan, tamam mı?
Tamam, tamam.
Sinem, bana çabuk şu karakolu bağla.
Hemen müdürüm.
Bir sorun mu var Rıza Baba?
Var var tabii var. Ekip saldırı altında ve biz buradan hiçbir şey yapamıyoruz.
Ne?
Heh, bağladın mı?
Ateşi kesmeyin. Kafalarını kaldıramasınlar. Sıkın, durmayın.
Abi, benim iki mermim kaldı.
Bende o da yok.
Ne yapacağız? Teslim mi olacağız?
Saçmalama.
Abi, ne yapacağız? Ölmeyi mi bekleyeceğiz burada?
Kesin ateşi. Karşılık vermiyorlar. Mermileri bitmiş olabilir. Yaklaşın hadi.
Yaklaşıyorlar.
Kaç mermin kaldı demiştin?
İki. Ama adamlar üç kişi.
Sen ikisini indir, üçüncüyü bana bırak.
Tamam.
Abi iyi misiniz? Selin!
İyiyiz, iyiyiz.
İyiyiz, iyiyiz.
Selin, iyi misiniz?
İyiyiz Cemal, devam edin siz. Taci kaçıyor, kaçıyor, devam edin.
Devam edin, devam edin. Yanında hiç adamı yok, tek başına kaldı. Hadi, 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 tek başına adam.
Güvende miyiz?
Şimdilik evet. Çık bakalım yukarı. Çık, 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 çık.
İlhan, gördün mü bak. Peşine takıldığın adamların ne halt oldu.